Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldim şimdi ufak bir al bakalım. Normal devam. Aldım bu yönde geldim bu şekilde aldım bak kayarak aldım adımımı. Başa geldim tersteyim. Tamam, aldım tersten. Tamam. Geldim yan yan şimdi. Geldim yan yan. Geldim yan yan.
Bravo, bravo beyler. Bravo size.
Başa gelince tersteyiz. Şimdi başa geldi iyice rahatlattım ben de bak. İyice sakin sakin rahatlattım. Gel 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 gel. Tersteyim şimdi. Evet, terste mi? Evet. Şimdi bak ufak ufak çektim. Şöyle bir oturdum. Devam ettim ondan sonra. Devam. Çek. Bir otur. Devam et. Aynen. Başladık aşağı şimdi. Evet. Aynen bu. Aynen bu aşağı başladık ufak ufak.
Bravo beyler, bravo size.
Devam. Biraz kasıkları ağrıyanlar test etsin şimdi harekette. Hop adımlayarak kolları da kullandım. Kasıkları ağrıyanlar biraz test etsin. Evet. Sıkıntısı olan söylesin. Aynen. Bravo. Başa geldi mi bir tane tempo istiyorum. Jogla döneceğim. Bir tane arttırma istiyorum. Jogla döneceğim. Evet. Haydi. Haydi öyle. Tempo haydi. Evet. Evet, tempo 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 tempo.
Bravo, bravo, bravo size.
Evet. Bravo. Başa geldi mi sağ çapraza tempo.
Bravo beyler.
Başa geldi mi sağ çapraza tempo. Evet haydi bakalım. Bravo.
Bravo beyler.
Enes bu mu senin tempo? Tempoyla Muradiye Canti Spor'da oynarsın. Evet aldım sol tarafa. O tempoyla Muradiye Canti Spor oynarsın.
Bravo beyler.
Bravo, bravo, bravo. Devam.
Evet. Başa geldi çektim şimdi büyük büyük. Evet. Haydi bakalım. Çek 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 çek. Gayet güzel. Bravo. Şimdi yine kasıkları ağrıyanlar. Lütfen sadece sağ tarafa aldım ufak ufak. Sonra döndükten sonra sol yapacağım. Haydi. Evet.
İşte. Şimdi bunu birleştirdim, büyüttüm, aldım kasıkta. Birleştirdim, büyüttüm, aldım kasıkta. Evet. En son hareket saydım bak Arda burada. Hem de İngilizce. Nerede o Arda? Buraya. İngilizce var mı sende? Bodrum'da var. 8 kaç? Aldım dışarı. İyi, aferin lan. Aldım dışarıda. Firuze'yi diyemiyorsun, eğiti diyorum bana. Beni küfrettirme. Devam. Bir Firuze'de bakayım lan. Ne? Şimdi aldım içeride. Aldım içeride. Aldım içeride. Devam haydi. Evet, gayet güzel. Aldım şimdi çaprazda. Aldım çaprazda. Biraz. 2, 3. Sağ, 2, 3, 4. Olmadı. Emirhan. Adamda İngilizce var, sen iki tane dokuz set yapıyorsun. İki tane dokuz set var mı? Hayır. Bir tane seri yaptın ya 4. Sonra 5, 6, 7, 8. Devam edeceğiz yani 8'de. Anladın mı? Bir dakika, makarak değil, anlamayan var mı? Bak. Şimdi bak herkes baksın. Bak. 1, sayıyorum. 2, 3, 4. Aynısı. 5, 6, 7. Arda yok mu? <laughs> Hey, tamam. Yok. Hayır, sayıyoruz ama hep birlikte. Alkışlar hazır. 2, ses çıksın. 3, birlikte. 4, 5, 6, 7, 8. Olmaz. Sadece benim sesim çıkıyor. Tamam.
Hadi yavaş yavaş.
Arka sıra açılın biraz. Herkes birlikte çıkacak. Herkes takım halinde yay gibi göreceğim. Hazır. Hazır. Hazır.
Hep beraber haydi.
Evet. Emirhan biraz öne. 2-8 sayacağız. Nereye kadar gidersen.
Haydi.
Hadi daha bunun İngilizcesi var.
Haydi. 1, 2, 3.
Başla. 1, 2, ses çıksın. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bravo, geldim. Şimdi güzel. Dördünden sonra şunu ekliyorum. Tek altı yapacağız hep birlikte. 5, 6, 7. 7'de kalacak hareket. Hep birlikte. Ve sayıyoruz. Bekle. Arka taraf hazır. Bir daha söylüyorum. 4'ü yaptı. 5, 6, bir daha sekti. 7'de bıraktı. Bekle birlikte. Ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Hazır. Neyi sayıyorum? 3, 2, 1 diye sayıyorum. Siz başlayın. 3, 2, 1. Ses çıksın. 2, 5, 6. Kal orada şimdi. 3 grup yaptım merdivenlerin arkasında. 3 grup yaptım, 3 grup yaptım. Evet. Sadece tık tık merdiven yapıyorum mesela. Tık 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 çektim hemen. Haydi. Haydi çek çek çek. Evet.
Bravo, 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 bravo. Parmak ucu değme, değme, değme plastiğe.
Evet, ters taraftayım. Aldım bakalım.
Haydi. Çıkış vermiş.
Evet. Şimdi aldım içeride temas. Tak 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 bu taraftan devam. Haydi bakalım çek. Tempo ile devam. 5 metre tempo. 5 metre tempo.
Bravo, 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 bravo.
Evet. 5 metre tempo. Bravo size. 5 metre tempo.
Bravo. İçeride çalış, içeride çalış.
Evet, tersteyim şimdi hemen.
Bravo.
Bravo, çalış içeride.
Bravo beyler.
Evet. Niko. Geliyoruz hareketlere. Şimdi çapraz aldım bu tarafa. Boş. Çapraz devam. Haydi bakalım. Sağa sola evet. Çek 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 çek. Bravo. Tempo ile devam. Tempo ile devam 5 metre. Evet. Bravo. Bravo. Çek çek. Acele etme. Sıkıştırma. Evet.
Devam et, devam et. Güzel giriş var, devam et.
Şimdi geri yönlü arkadaşlar. Aynısını geri geri yaptım sadece. Haydi bakalım. Çek. Evet. Bravo. Bravo. Acele etme oğlum. Acele etme. Adamı sıkıştırma o Karadeniz. Acele etme. Yorma adamı. Evet bak sıkıştı. Devam.
Bravo Arda.
Şimdi buraya hiç girmiyorum. Bak. 1, 2, 3, 4. Hop tempo. Haydi bakalım. Devam. Hop devam. Haydi bakalım. Devam. Bravo. Bravo size. Haydi artık lig yaklaşıyor. Top sıçramalar başladı. Devam. Gayet güzel. Son iki hareket. Biraz engeller, salonlar, oyunla bitireceğiz. Niko. Nerede Niko? Gel. Şu hareket nasıl yaparız belki. Bak. Bastım sol bastım, bastım sol bastım, bastım sol bastım. Yap. Yap. Yapalım. Bastım sol bastım, bastım sol bastım. Yap bakalım.
Bir sağ bir sol yapsak beyin yanar.
Nerede alkış buraya? Bravo.
Hocam bir sağ bir sol yapsak beyin yanar.
Ya bir sağ bir sol yap bakayım. Önce sol sonra sağ.
Aferin lan.
Al, al, al. Haydi başladık. Haydi son iki burada. Devam tempoyla.
Hocam nasıl?
Evet.
Bravo lan Güney.
Evet tempo. Bravo. Bravo. Bitiriyoruz burayı. Haydi bakalım.
Bravo Murat.
Bravo.
Bravo, bravo, bravo. Ya vallahi bu grubu iyi yapıyor. Burayı görüyorum ben.
Başa gelince ters.
Sağ ayak çalışıyorsun. Tek sol çalış.
İki tane daha karıştı.
Haydi
Ters değil, bravo.
Ya Nazi.
Ne diyor?
Nazi karıştı.
Şimdi sıçramaları da ekliyoruz buraya. Sıçramaları da tamamlayacağız.
El böyle ama ha.
Şimdi sadece herkes kendi istasyonunda iki kez yapacak. Orası da iki kez, burası da iki kez, burası. Yani bitireceğiz iki kez, buraya geleceğiz. Bitireceğiz, buraya geleceğiz. Şunu yapıyoruz. Buradan herkes sağ ayağıyla, sağ ayağınla, sağ ayağınla sıçramanı yaptın tek tek. Tamam. Ben buradan tık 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 düz sıçradım tempo. Sen gidiyorsun bu tarafa dönüyorsun. Biraz daha büyük sıçrıyorsun. Nazmi sen de bu tarafa sıçrayıp oraya tempo. Haydi bakalım. Sağ ayakla başladık. Evet. Devam, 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 devam. Evet. Bravo, bravo, bravo. Tempo ile bitir. Aynen bu. Aynen bu. Vücut bir rahatlasın. Evet. Tempo ile bitir. Bravo.
Bravo.
Tamam, bir kez yeter. Kayın bir kere sağla. Kayın bir kere. Ay bir kez yeter. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi buraya geldim bu sefer. Buralar sol ayakta. Bir kez yeter. Gayet güzel. Devam. Devam haydi bakalım. Haydi. Sıçradık, sıçradık, sıçradık. Son yapmadığım gruba. Bravo. Evet son. Şimdi burası çift ama bir boş geçeceğiz. Yani buraya sıçradın, buraya sıçradın, buraya sıçradın. Hop devam ondan sonra. Haydi bak. Evet, evet, evet. Devam. Devam, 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 devam. Devam, evet. Evet.
Bravo.
Şimdi gruplar burada iki oluyor. Grupları birleştir hemen. Talha grupları birleştir. İki oldu hemen gruplar.
Bu tarafa doğru hocam.
He bu tarafa doğru grupları. Devam, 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 devam. Gayet güzel. Devam. Bir tane boş geç. Bir çeleklerin olduğu yere. Bravo. 12'li iki grup istiyorum.
Bravo.
Devam.
Bravo.
Devam.
Bravo.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Bravo.
Haydi.
Bravo Muto.
Devam. Bravo. Bravo. Güzel.
Bravo Sevinç.
Devam. Eline, eline de. Devam, devam, devam. Hadi Yunus. Devam, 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 devam. Devam, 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 devam.
Abi.
Devam. Bravo Murat. Devam, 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 devam. Devam. Hadi lan. Hadi biber. Semih iyi bak, Semih iyi bak.
Ya ben bakıyorum ben.
İyi bak. Devam. Hadi lan. Devam. Hadi lan. Arnavutköy hadi. Hadi Efe.
Hocam! Tamam, Seni var ya gebertirim ha.
Seni var ya gebertirim. Lan ya yarıda değil, yarıda çıkarmasın Semih. Ara gelir ceza. Yarıda çıkarmasın.
Gel oğlum bırak öyle tak.
Devam, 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 devam.
Çıkaracağız devam abi.
Yine Cihangir kazanacak ya. Devam, devam, devam. Yine Cihangir kazanacak. Devam.
Baba.
Koş, koş, koş.
Sondaki hocam.
Hey!
Mümkün değil, mümkün değil. Vallahi şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın ya? Oğlum 3 tane adam öndeyiz.
Şey yapmadım abi.
Hakem. Hakem. Hakem.
3 adam var, biz 2 tane.
Hakem.
Hayır abi biz baştan beri öndeyiz. Hayır.
Ne başladık?
Hakem arkadaşınız.
Abi vallahi normal yaptım.
Ben de şimdi topluyoruz. Tak onları. Tak onları. Tak Burak. Topluyoruz.
Abi siz iki kişi.
Sen bana çıkmadın abicim.
Abi
Lan yalan ne zaman çıktı?
Kamera kaydı. Semih iyi bak.
Yere düştü zaten.
Para gidelim hocam. Şimdi topluyoruz. 1-1 olursa son oyun kalacak. Farklı bir şey yok.
Koyduk. Ona rağmen.
Semih bırak. Tak
Ya da en son.
Nereye gidiyor?
En son çık.
Sen anlamıyorsun herhalde benim. Şunu oyalandınız ya 10 dakika. Biz geçtik ya. Kritik. Oyalanmak ben yalan söylüyorum yani.
Burada 3 tane sarı vardı. Bizim burada 2 vardı.
Bak bu grup sanki hile yapmış gibi. Biraz sırıtıyormuş.
Burada en son biri oyalandı ya, yerdekini takmaya çalıştı. Orada biz geçtik zaten. Cihangir olsa anlayacağım. Kimdi oradaki?
Hayır biz normal öndeydik. Onlar abi biz öndeydik. Orada
Oğlum birader.
Hocam vallahi mümkün değil ya.
Hakem öyle verdi.
Takım saat
Nazmi abi harbi öyle oldu. 3'e 2 kaldı. Onlar 3 nasıl geçiyor?
Şimdi yeleği giyiyorsun. Gelip eline çakıyorsun o şekil. Hazır. Nasıl eşit oldu?
Hocam oradaydı hocam yanlış.
Gel Yunus tamam Nazmi eşit. Hadi İmran.
Çabuk ters giy lan düzelt de. Ters giy. Giy.
Geçir kafana bir şekilde.
Hadi Murat ne yapıyorsun?
Ters giy. Ters giy.
Orada giyeceksin, orada giyeceksin.
Hala
Çabuk. Yeleği orada Yeleği orada giyeceksin.
Ters giy lan. Orada giy, orada giy. Yavaş Giy, gel, gel.
Tolga, hadi Tolga. Abi orada.
Hızlı. Lan hadi gel. Lan gel. Ya hocam. Çabuk, çabuk.
Giy giy giy.
Bak kol tarafına geç.
Allah çarpsın kesin yalan söylüyor.
Lan sıkı. Adam gel gel gelirken giy gel.
Çık çık çık. Abi orada giy, orada giy. Sanki mavi kazanıyor gibi ya.
Lan gel gel gel.
İşte bak bak görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun hocam. Giy oğlum giy gel.
Gel gel gel. Gelirken gelirken.
Hocam. Son hocam.
Giy.
Gel gel gel.
Hocam orada bir şey oldu ya.
Hocam akın çıkmadı ya.
Aç böyle aç aç.
Hocam ben istemiyorum ya. Bu dezavantaj.
Akın çıkmadı bak.
Hayırlı olsun.
Aç. Son. Çıktı mı görmedim. Son. Final. Ersin Hoca iyi bakın.
Adam direğe
Ömer abi kayıt al buraya gel. Burası çok kritik abi gel. 12 yedek kayıt. Sen ne yapıyorsun
ya?
Kaleleri
bundan yaptı.
Bana bak. Hocam yerden aldı, yerden aldı, yerden aldı. Allah yerden aldı. Oğlum zaten 12 tane var burada.
Bir tane sen ya.
Vallahi ya.
Evet, Bu taraf buraya, bu taraf buraya.
Nasıl çekiyor?
5, 4, 6, 8, 10, 12. Düdük geldi ya. Önce yelekleri giyen aynı anda kazanır.
Ha dur dur.
Arkaya, arkaya, arkaya. Yok, yok.
Birbirimize dirsek açacağız.
Hadi oğlum gelsenize. Oğlum siz ya.
Hocam.
Adam yelek giyiyor.
Herhangi bir değiştirdik mi? Yerleri değiştirdik mi? Arkaya, arkaya. Çizgiye buradan değil mi?
Abi yelekleri düzeltin, yelekleri düzeltin.
Arkaya çizgi neresi lan?
Evet, hocam. Dur, dur. 10 saniye, 9, 8. Oraya yok, çizgiye, çizgiye, çizgiyi bozmayın. Valla. Geriye almayın. 6.
Ben nasıl yapacağım onu?
Hocam Yunus Emre.
Çekiyor musun abi? Bak kritik.
Arkaya gel.
Ha. Hazır. Kim koydu?
Yunus Emre var ya.
Valla kapağın arkasına kapağın. Bırak geri geri geri.
Hocam çok
Bırak şu kadar.
Vurun vurun.
Allah ekber. Devam.
Kazandık hocam.
Hocam, hocam dedi ki yarım gitmiş hocam. Aa, hocam o ne?
Cihangir kaybetti. Artık bu akşam ceza Cihangir. Yeter. Çık yok abi.
Gel bir daha, gel bir daha. 5, değmedi, değmedi, 6, 7, bir şey oldu.